Begüm bizlere aktardı. Yurt içine döneceğiz ama öncesinde piyasa uzmanı İslam Memiş hattın diğer ucunda. İslam merhaba.
Merhaba, günaydınlar, iyi haftalar diliyorum.
Alo.
İyi haftalar diliyorum, günaydınlar.
Teşekkür ediyorum. Programımıza hoş geldin. Evet, aslında sıcak veriyle başlayalım istersen. TÜİK açıkladı sanayi üretimini ve %1.4. Takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi de bir önceki yılın aynı ayına göre %4.2 arttı. Hemen sormak istiyorum, beklentileri karşılıyor mu sanayi üretimi? İlk sorum bu olacak ve tabii ki bu rakamlar bize ne ifade ediyor? Gün içerisinde bizi neler bekleyecek özellikle yurt içi piyasalarda?
Bayram sonrası piyasalar genelde sakin bir başlangıç oldu. Sadece yurt içi piyasalarında sizin belirttiğiniz gibi sanayi verileri geldi. %4.02 gibi bir artış öngörüldü. Bu piyasalar için çok da iyimser bir tablo olmadı. Çok normal bir tablo oldu. Çünkü yurt dışı piyasalarının paralel olarak beklentiler genelde yurt dışına odaklanmış durumda.
Evet.
Yurt dışı piyasalarında bunun çok da olumlu bir hava olacağını beklemiyor piyasalar. Borsa İstanbul 75.755 puanlarda, 74.360 puanlarda ama 74.000 puanların üzerinde biraz zor kalması bekleniyor. Bu sanayi verisi borsalar 75.000 hatta 75.500 puanlara kadar taşıması gerekiyor ki bu yurt içi piyasalarında biraz daha olumlu algılanabilsin diye bekleniyor. Ama 75.000 ve 75.500 puanları biraz zor gibi görünüyor. 75.000 teknik olarak gün içi piyasalarında bekleniyor. 75.000 puanın üzerindeki kapanışlar olursa da tekrar yükselişlerin devam etmesi bekleniyor. Sanayi artışları bu anlamda 75.000'in üzerinde tutunabilirse o anlamda iyi olması bekleniyor piyasalarda. Dolar TL kuru biz tatildeyken, bayram tatilindeyken 1.91.50, 1.91.30 seviyelerine kadar bir düşüş yaşamıştı. Bunun etkisini biz bugün 1.92 seviyelerinden güne başlamış görünüyoruz.
Evet.
Euro dolar paritesi bayramdan önce 1.34 seviyeleri bekleniyordu piyasalarda. Şu anda 1.33.25 seviyelerinde. Teknik olarak 1.34 bekleniyor. 1.34'ün üstünde kapanış olursa yükselişleri bekleniyor. Ama teknik olarak 1.33 ve 6 bekleniyor bugün. Özellikle bu hafta 1.32 seviyelerine kadar bir düşüş bekleniyor. Dolar TL kuruna yansıması da 1.92-1.93 seviyeleri arasında teknik olarak gidiş ve gelişleri bekleniyor. Altındaki yükselişler dikkatimizi çekti bayram sonrası. Ons 1331 puanlarda şu anda. Teknik olarak 1335 puanlara kadar yükselmesi, Euro dolar paritesine paralel bir şekilde yükselmesi bekleniyor. Eğer Euro dolar paritesi beklenti üzerine 1.32 seviyelerine kadar düşüş gösterirse tekrar onsun 1300 seviyelerine kadar teknik anlamda bir düşüşünü görebiliriz. Bu da TL bazında 82.200-83.000 seviyesine kadar bir yükseliş teknik olarak üstte direnç var.
Genel beklenti de altında buralardan teknik olarak satış yapılıp 80 bine kadar tekrar bir düşüş yapması bekleniyor Murat Bey.
Evet, altında 80 bine kadar bir düşüş bekleniyor diyorsun. Evet, bugün yine hazinenin düzenleyeceği 5 yıl vadeli Türk lirası cinsi ve 10 yıl vadeli TÜFE endeksi Türk lirası cinsi tahvil ihaleleri de var.
Evet.
Buna ilişkin oluşabilecek talep ve tabii ki bununla birlikte oluşabilecek faiz durumu ne olur diye sana bir sormak istiyorum.
Faizler piyasaların genel beklentisi düşüş yönünde değil, yükseliş yönünde. Artık dünya piyasaları özellikle FED'in sinyalleri açısından tahvil alım programlarının bitmesi Eylül ayında özellikle buna dikkat çekiyor. Bu anlamda iç piyasalarda faizlerin beklentinden daha yüksek olması bekleniyor. Zaten Merkez Bankası 5 yıllık tahvil alım programlarında dolar TL kurundaki güçlenmenin artık bir nebze önüne geçmek istiyor ama bu anlamda dünya piyasalarıyla iç piyasaları karşılaştırdığımız zaman bundan sonra artık iç piyasalarda düşük faiz değil, yüksek faiz olması açısından biraz da yüksek faizler bekleniyor Murat Bey.
Evet, bugün baktığımızda sadece önümüzde kalan zaman diliminde akşam saat 21'de Amerika Birleşik Devletleri'nde Temmuz ayı federal bütçe verileri gelecek. Tabii bizim için piyasalar kapanmış olacak ama bu verilere ilişkin bir beklenti var mı? Özellikle yarın piyasaların açılışında, özellikle iç piyasalarda nasıl bir etki eder diye de bir sormak istiyorum sana.
Bu beklenti bugün iç piyasalarda genel itibariyle agresif bir alım ya da satım yönünde bir beklenti yok. Özellikle sanayi verisinden sonra ikinci sırayı da Amerika'da gelecek olan çarşamba ve perşembe günkü veriler bekleniyor.
Evet.
Bugün saat 17'deki açıklama piyasalar için çok önemli olmayacaktır. Genel beklenti rehavet havasında, bugün biraz daha düşünme ve pozisyon alma havasında geçecektir. O yüzden bugün yatırımcılar özellikle iç piyasalarda Euro dolar paritesi üzerinde bir de borsa üzerinde bir düşünme safhasına geçecektir. Yurt dışı piyasalarını bu hafta ikinci bir plana koyacaklardır. Özellikle yurt dışı piyasalarından biz tatildeyken Obama'nın yapmış olduğu FED Başkanı, yeni FED Başkanı kim olacağı ile ilgili açıklamalar gündeme gelmişti. Piyasalar artık yeni FED Başkanı'ndan önce Eylül ayında bu tahvil alım programlarının bitip bitmeyeceği konusundaki dikkatleri daha ön plana çıkmış oluyor. Özellikle sanayi verisinden sonra Amerika'daki açıklamalar bu hafta biraz da ikinci planda kalacak Murat Bey.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, İslam Memiş bizlere piyasalara ilişkin görüşlerini aktardı. Baktığımızda çok olumsuz bir senaryo söz konusu değil.
Evet.
Genel olarak tabii ki dolardaki biz tatildeyken, piyasalar tatildeyken düşüş dikkat çekiyor. 1.91.50, 1.91.30 seviyesine kadar gerilemişti. Önümüzde de yine 1.92 seviyesinin söz konusu olacağını söylüyor ki zaten şu anda da 1.92 seviyesinde dolar. Euro dolara ve borsaya genellikle dikkat çekti.